Tara gam E dört yüz on yedi ile ilgili sıkça sorulan sorular. Tara gam E dört yüz on yedinin depolama stabilitesi ürün kalitesini nasıl etkiler? Tara gam yüksek depolama stabilitesine sahiptir. Bu stabilite ürünün reolojik davranışının uzun süre korunmasını sağlar. Kimyasal degradasyon minimaldir. Bu nedenle ürün yıllarca fonksiyonunu kaybetmeden kullanılabilir. Toz akışkanlığı nem artışıyla azalabilir. Bu durum dozajlama hassasiyetini etkileyebilir. Depolama sıcaklığı yüksek olduğunda polimer zincirlerinde hafif gevşeme olabilir. Ancak performans kaybı çok düşük seviyededir. Bu durum dozajlama hassasiyetini etkileyebilir. Depolama sıcaklığı yüksek olduğunda polimer zincirlerinde hafif gevşeme olabilir, ancak performans kaybı çok düşük seviyededir. Oksidatif bozulma görülmez. Ürün inert bir hidrokolloiddir, depolama sırasında ışığa maruziyet etkisizdir. Fotodegradasyon riski bulunmaz. Fiziksel özelliklerde değişim yaşanmaz. Bu durum kalite kontrol verimliliğini artırır, ambalaj hasarı nem girişine yol açabilir. Bu nedenle ambalaj bütünlüğü kritik önemdedir. Depo koşullarındaki dalgalanmalar ürün stabilitesini fazla etkilemez. Ürün geniş tolerans aralıklarına sahiptir. Genel olarak Tara gam depolama stabilitesi açısından oldukça güvenilir bir hammaddedir. Tara gam E dört yüz on yedi ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.